Kayseri'nin köklü firması Süha Turizm'in İstanbul Esenler Otogarı'nda kırk altı numaralı peronundayız şu anda. Bildiğiniz gibi Süha Turizm İstanbul'dan Ankara, Kırıkkale, Kırşehir, Kayseri'ye gidiyor. Kayseri'den ise Türkiye'mizin birçok iline otobüs servisleri var. Şimdi isterseniz ilk önce sizlere Büyük İstanbul Otogarı'nın telefon numaralarını söyleyeyim. sıfır iki yüz on iki altı yüz elli sekiz otuz sekiz otuz sekiz nolu telefonlardan ve sıfır iki yüz on iki altı yüz elli sekiz on bir otuz dokuz numaralı telefonlardan ulaşabilirsiniz. Peron numarası kırk altı İstanbul Esenler Otogarı'nda. Şimdi isterseniz iki bin on iki model Mercedes dingilli Travego aracı bulunmakta. O aracın sizlere görüntüleyelim. Evet, otuz sekiz Y C sekiz yüz otuz sekiz plakalı Kayseri Süha Turizm'in aracı şu anda peronda. Aracımız dingilli araçtır gördüğünüz gibi. E, dingilli Mercedes sever arkadaşların mutlaka izlemesi gereken bir video olduğunu belirtmek isterim. Kayseri Süha Turizm'in iki artı bir koltuğa sahip aracımız. Şimdi isterseniz bir de gelin içini gösterelim sizlere. Bakalım yolculuk kalitesi bu aracımızda nasıl, koltuk aralıkları nasıl, onu isterseniz gelin hep beraber bir gözlemleyelim.
Hayırdır inşallah.
Aracımız şoför kokpiti görmüş olduğunuz gibi iki bin on iki e, dingilli Mercedes'imizin, Travego'muzun on numara beş yıldız. iki bin on üç mü? E, iki bin on iki dediler bana içeride. Evet, iki bin on üç modelmiş. Koltuk yapıları ve televizyon ekranları gördüğünüz gibi. Bus pet. kırk bir yolcu kapasiteli aracımız. Kaç kere mola veriyorsunuz Kayseri'ye giderken?
İki.
İki. on iki saat sürüyor değil mi?
on iki saat, evet.
on iki saat sürüyor aracımızın yolculuğu. Üçüncü köprüden gidiyor. Her aracın gittiği gibi.